Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, şu lafları çokça duyarsınız. Bana göre en doğru hoca şudur. İşte bana göre en yanlışı söyleyen, en sahtekar hoca şunlardır, şudur. Bana göre en dürüst hoca, ondan sonra dini en doğru ve tatlı anlatan hoca işte şudur, şunlardır. Bunun ters olan zatlar da bunlardır, şunlardır diyen insanları çokça duyarsınız. Şimdi insanlara göre birçok videomda söylüyorum ya, kendisine mantıklı gelen bir şeyleri söyleyen zatların, hocaların, din adına konuşuyoruz dostlar. O hocaların söylemiş oldukları, iddia etmiş oldukları, din adına savunmuş oldukları o şeylerin doğru olduğuna kanaat getirmeleri ve bunun doğal sonucu olarak da kendisinin mantığına uygun, kendisinin işte arzularına uygun, kendisini tatmin eden şeyleri işittiğinde zavallı vatandaşım, yurttaşım zannediyor ki o anlatılan şeyler dinin doğrusu, dinin ta kendisi. Şimdi muallaklı laflar ediyorum. Hani örnek de vermek, isim vererek örnek vermek istemiyorum dostlar. İsim vermeden bu videoyu kapatmak düşüncesindeyim. İnşallah sabır sergilersem, siz de sabır sergilerseniz. Zaman zaman böyle isim vermeden video paylaşımlar yapmak gerekiyor. Çünkü birilerinin çok değer verdiği hocalarına yönelik bir eleştiri yaptığımızda zaten günah keçisi ilan edilmiş oluyoruz. Öyle bir durum olduğunda da hiç dinlemiyor, hakaret ediyor. Bu da bizi üzüyor tabii. Ön yargıyla da baktığı için güzel kardeşlerimiz meseleye kesinlikle ve kesinlikle siz ne anlatırsanız anlatın buradan giriyor, buradan çıkmıyor. Hatta bazen buradan bile girmiyor. Çoğu zaman da işte bu bölgesiyle ve şuralarla dinlemiyor, izlemiyor. Yani muhtemelen, çok özür diliyorum. Oruç oruç bu laf denmez ama herhalde oturduğu mahal ile izliyor videoları. Hal böyle olunca da burası almıyor güzel kardeşlerimin. Şimdi şunu söyleyelim dostlar, isim vermeden diyoruz, genel konuşuyoruz. Biz insanlarda şu vardır, bize mantıklı gelen, bizi mutlu eden, huzur veren söylemlerin doğru olmasını çokça isteriz. Böyle bir yapımız var, böyle bir psikolojimiz var. Bunun doğası, bu dinle alakalı olunca ister istemez bu daha da çok hoşumuza gider. Olması gerekenin bu olduğunu zannederiz, isteriz. Dolayısıyla da bizim nefsimizi okşayan ve bizi tatmin eden bütün söylemler kimden gelirse gelsin, isterse dinin hiçbir hükmüne dair en ufak bir nas beyan edemeyecek kadar cahil bir insandan gelsin, onu doğru kabul ederiz.
Bu sıkıntının tabii ki de tek şeyim, bu yanlışın daha doğrusu tek sebebi bizim nefsimize hoş gelen şeylerin söylenilmesi değil. Bunun temelinde, üzgünüm bunu söylemek zorundayım, cehalet de yatmaktadır dostlar. Hani cehalet kelimesi çok menfi bir kelime. Bunu biliyorum. İnsanların pek de haz almadığı bir kelime, sıfatlama. Bunu da biliyorum dostlar. İnsanları aşağılama gibi bir niyetim yok. Beni tanıyanlar tanırlar. Öyle bir iddiamız yok. Biz dahi dini konularda çok iyi bildiğimiz konularda dahi bir noktadan sonra biz ne biliyoruz ki diyen insanlarız. Hal böyle olunca da bu söyleyeceğim şeyler lütfen yanlış anlaşılmasın. O söyleyeceğim şeyi söyledikten sonra ne demek istediğim anlaşılacaktır düşüncesindeyim dostlar. Düşünün dostlar, bir mevzu hakkında, bir konu hakkında bilginiz yoksa, hiçbir bilginiz, hiçbir fikriniz de yoksa ki olamaz, bilgi olmayınca fikir de olmaz, doğru fikir olmaz dolayısıyla. Hal böyle olunca da o konu hakkında, o malumat hakkında size bilgi akışı sunan insanların anlattıklarını doğru kabul etmek zorunda kalırsınız. Düşünün, diyelim ki Roma İmparatorluğu hakkında hiçbir bilginiz yok. Birileri size bir yerlerde Roma İmparatorluğu ile alakalı bir şeyler anlatıyor. Yani inanmak zorunda kalırsınız. Bunun başka bir yolu yok. Roma şurada kuruldu, burada kuruldu. İlk imparatoru şu, ikinci imparatoru şu, şunlarla savaştı, şu savaşı kazandı, şu anlaşmalar yapıldı falandı filandı, feşmekandı. Ne demek istediğim anlaşılıyor inşallah. Bilim konularında da böyledir dostlar. Sadece dini konular değil. Bilim konularında da hani genelde bilgimiz olmadığı için bilim erbabı olan insanlar ya da bilim erbabı olduğunu iddia eden insanlar ya da ağzı laf yapan insanlar, 3-5 kelime belleyen insanlar bir şeyler söylediğinde ister istemez inanmak zorunda kalıyoruz. Bu doğal. Bunun eleştirilecek bir tarafı yok dostlar. Ben inanan insanların bu zaviyeden baktığımızda ilk etapta eleştirmiyorum. Eleştirdiğimiz konu o anlatan kişilerin her zaman doğru olduğunu düşünmeleri ve kendilerine ya bak o öyle anlatıyor ama gerçeği bu da olabilir dediğinizde sizi düşman olarak görmeleri ve size hakaret etmeleri, kendi cehaletlerini tescillemeye çalışmaları ve insanlıklarından çıkmaları ve kulaklarını kapamaları, başka alternatif bilgi akışlarına karşı kesinlikle ve kesinlikle set kurmaları. Bizi üzen, <clears throat> bizi kızdıran durum bu dostlar. Bunu da söylemiş olalım. Dini konularda da böyledir dostlar. Son zamanlarda da hani sosyal medyada her zaman oluyor tabii. Bu sadece sosyal medyanın bir problemi değil. Bu asırlardır olan bir şey. Sadece Müslümanlara has olan bir şey de değil. Diğer din mensubu insanlarda da oluyor. Bunları biliyoruz. Ama biz İslam dünyasında yaşadığımız için örneklerimiz Müslümanlar üzerinden olmak zorunda.
Bir bakıyorsun dostlar A, B, C, yumuşak G zatlarına diyorlar ki işte A hocası çok doğruyu söylüyor. Din adına son derece dürüst. Soruyorsun nereden biliyorsun doğruyu söylediğini? Baksana işte mantıklı. Bak işte Kur'an ayeti okuyor. Ya da işte bak peygamberden örnekler veriyor. Ama aynı konu hakkında B hocası farklı şeyler söylüyor. Boş ver onu, o sahtekardır. Nereden biliyorsun sahtekar olduğunu? Değil mi? Yine kem, küm, cart, curt, fart, furt. Garip garip şeyler. Bilgi olmayınca bu insanların yorum yapmaları insanı kızdırıyor. Bilgin yok, susman lazım. O insan sana zaman zaman diyoruz ya, diyelim ki A suresinin B ayetini sana işte meal ediyor ve tefsir ediyor. Meal etmiş olduğu o cümlenin o ilgili ayetteki vurguyla alakasının olup olmadığını sen nereden biliyorsun? Normalde bilmiyorsun. O sana atıyorum çok çok farklı şeyler söylemiş olduğunda sen bunun o insanın yalan söylediğini ayırt edecek, tespit edecek, tayin edecek bir muktesebata sahip değilsin. Hal böyle olunca da senin susman gerekiyor. Bazen diyoruz ya, ne biliyorsun? Belki ilgili ayet çorba tarifi veriyor. Belki de başka bir tarif yapıyor. Sen ne biliyorsun o hocanın bir Arapça bilgin yok, dini muktesebatın yok. Hal böyle olunca da o zatların doğru söylediğini nereden biliyorsun? El cevap normalde bilmiyorsun. Kabulleniyorsun. Sana hoş gelen, doğru gelen, mantıklı gelen şeyleri anlattığı için o kişi veya kişilerin doğru söylediğini iddia ediyorsun ve inanıyorsun. Yani kanıyorsun o kişilere. Dostlar buradan şu da çıkmasın. Belirli bir muktesebata sahip olmayan insanların din adına gerçeği bulmalarının hemen hemen mümkünatı yoktur. Kabullenmek zorundadır dostlar. Bu yüzden eski ulema şey der, mukallidin mezhebi aldığı fetvadır. Bunun başka bir yolu yok dostlar. Bu o insanlara zulüm de olmuş olur. Hadi gerçeği bul. Ya gerçeği nasıl bulsun? O insan neyin ne olduğunu bilmiyor ki. Atıyorum Fatiha suresi meali şu dedi Davut. Ya da başka bir zat bu dedi. Bilemez ki Davut mu söylüyor, başka bir kişinin mi meali doğrudur bilemezsin. Olay sadece meal meselesi değil tabi. İşte bu dindeki hüküm fetva şudur denildi. Ve sana bir fetva sunuldu o meseleyle alakalı. Gerekli ayetler de söylendi falan ama o ayetlerin o meseleyle ilgisini olup olmadığını da bilemezsin. Çünkü usulü fıkıh bilgin yok, muktesebatın yok kısaca dostlar. Hal böyle olunca da o kardeşler için söylüyorum. Bu hocanın anlattıkları mutlak doğrudur dediğinizde siz tabii kendi bakış açınızı, kendi doğru anlayışınızı beyan etmiş oluyorsunuz. Yoksa sizin beyanatınızın herhangi bir değeri yok. Yani el cevap hükümsüzdür o beyanatlar. Bu böyle bilinsin. Karşı tarafın yanlış söylediğini nereden biliyorsun? Bilmiyorsun normalde. Yani normalde bilmiyorsun, bir şey bildiğinden değil. Sadece karşı tarafı saçmalayan kişi olarak görüyorsun. İlmin yok ki o kişinin doğruyu söyleyip söylemediğini sen Bu dinde olması gereken ilmi şeye, muktesebata sahip olmadan böyle bir tespit ve tayinde bulunamazsın ki. Karşı tarafın yanlış söylediğini sen nereden bilirsin? Senin şeyin nedir? Kıstasın, ölçün cehalet üzerine bina etmiş olduğun kabullerindir. Çünkü sana göre A hocası din adına doğruyu söylemiştir. B hocası da senin doğruyu söylediğin zehabına kapılmış olduğun hocanın söylemlerine muhalif şeyler söylediği için sen o hocaların ya da hocanın sözlerinin doğru olmadığını düşünüyorsun. Belki de din adına en doğruyu onlar söylüyordur. Öyle değil mi dostlar? Bu bir. İkincisi dostlar, <clears throat> şunu da duyarsınız. Bunları tabii insanlarla dalga geçmek için söylemiyorum dostlar. Sadece bir vakayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine ikinci husus da inşallah yanlış anlaşılmasın. Bu birinci hususa yakın bir mesele. Hatta hemen hemen aynı diyebiliriz. Ama biraz daha farklı bir zaviyeden bakılıyor. Mesela şunu söyleyen insanlar da duyarsınız. Ya işte bu hocayı tanımadan önce ben işte dalalet üzereydim. Hatta dinle mesafem vardı. Hatta Allah'la aram iyi değildi. İşte dinle aram iyi değildi. Hatta işte ateistim, deistim, bilmem agnostiktim ya da başka bir din üzere yaşıyordum ya da dinsizdim. Neyse artık dostlar, anladınız. Ya da işte şu sapıkların cemaatindeydim. İşte Allah'a şükürler olsun ki işte A hocası ile karşılaştım. İşte YouTube'da videosunu gördüm. Ne bileyim işte şurada burada kitabını gördüm, aldım, okudum. İşte bir arkadaş bahsetti. İşte sohbetine gittik falan filan. Ne demek istediğim anlaşılıyor. Bir şekilde o hocanın varlığından ve söylemlerinden haberdar oldum. Ve sonuç olarak da ihtida ettim, hidayete erdim. Hamdolsun, hocamdan da Allah razı olsun. Bu şekilde İslam yoluna beni dahil kılmış oldu, sokuşturmuş oldu. Ben de şu anda İslam dinini hak olarak yaşayan bir ferdim. Bundan sonra da işte hocam ne derse onu yapacağım anlayışım. Bunu eleştirirken de aslında ilk iddiayı eleştirirken söylediklerimi söylemek mümkündür dostlar. Ama burada şunu da iade etmek gerekiyor. Daha doğrusu itiraf etmek gerekiyor. İnsanların yine doğası gereği tatmin oldukları şey onlar için doğrudur, hakikattır, sahihtir. Böyle bir anlayışımız vardır. Burada zaten bunu savunan insanlar kendisini ele vermiş oluyorlar dostlar. Hangi açıdan Davut Hocam? Şu açıdan, hani o zat veya zatlar diyorlar ya, işte ben huzur buldum artık. İşte burada cevap verilmiş oluyor. 10 sayfa insan psikolojisiyle alakalı bir şeyler paylaşmanın bir anlamı yok. Sigmund Freud'luk yapmanın da bir anlamı yok. Şunu demeye çalışıyoruz. O insan ise kendisi için doğru olduğu kanaatine varmış olduğu ve kendisini hidayete erdiren hoca olarak görmüş olduğu hocanın anlattıkları sonucunda mantıklı bir çerçeve çiziyor. Kendi mantık algısına uygun bir din algısı var. O hoca da onlardan bahsettiği için işte doğru İslam'ın Doğru dinin anlatıcısının o kişi ve kişiler olduğu zehabına kapılıyor ve o cemaatin, o cemiyetin bir ferdi, popülasyonu haline geliyor. Bu bir kabuldür dostlar. Bunu söylemekte herhalde sakınca olmasa gerek. Yanlış bir şey de söylemiş olmuyoruz. Çoğumuz böyledir. Hatta hemen hemen hepimiz böyleyiz diyebiliriz. Bilgisi olmayan insanların tamamı böyledir dostlar. Üzgünüm, bunu söylemek zorundayım. Gerçekten söylemek zorundayım. Takdir edersiniz ki bilgim yoksa, bilginiz yoksa siz metinlerde ne yazdığını, o dinin o mesele hakkındaki hükümlerini bilemezsiniz. Mümkün değil. Biz dahi bunun ilmini okuduğumuz halde birçok konularda ya da belirli bir zaviyeye geldiğimizde sukut etmek zorunda kalıyoruz. Yani birçoğunuzun yüzlerce kat fazla bilgisine sahip olduğumuz halde bunu yapıyoruz dostlar. Hal böyle olunca da hiçbir bilgiye sahip olmayan, ilmin adını dahi bilmeyen, hani bir hocamın tabiriyle elif harfini görse, elif harfi böyle bir çubuk şeklindedir dostlar. Kaynana sopası zanneden insanların kalkıp da doğruyu bu anlatıyor, bak işte bunu dinliyorsun, ben mutmain oluyorsun, demek ki hakikati anlatan budur şeklindeki iddialar çok da doğru iddialar değildir diye düşünüyoruz dostlar. Burada insanların tatmin olduktan sonra belirli bir hocaya bağlanıp onun söylemleri sonucunda mutmain olmalarının psikolojisini en ince ayrıntılarına kadar, atomlarına kadar tahlil etme düşüncesine değilim. Onları yargılamak gibi bir hadsizlik de yapmıyorum. Ama vakayı da söylemiş oluyoruz dostlar. Söylediğim gibi bizim ricamız şudur. Tamam, o hoca veya hocaların anlattıkları seni mutlu edebilir, huzurlu yapabilir. Eyvallah, görünüyor, yapıyor zaten. Her tarafınızdan belli oluyor bu. Ama alternatif diğer kişileri de bir dinleseniz, diğer hocaların veya alimlerin de eserlerini bir okusanız, onlara neden şey yapıyorsunuz, ambargo koyuyorsunuz, kısıtlama getiriyorsunuz, duvarlar örüyorsunuz, öyle değil mi? Bu sağlıklı bir bakış açısı olmasa gerek diye düşünüyoruz. Dostlar, bu konuşmuş olduğumuz bu mevzu aslında saatlerce konuşulacak bir konu. Hatta farklı düşünen insanlar şimdi el an yanımda olmuş olsalar işte farklı farklı sorular sorarlar, işte kabul etmedikleri şeyler olur, cevaplar verilir falan. Aslında sonuç olarak yine benim söylediğim konuya gelirler. Çünkü şu yapılır dostlar, hayır işte o gerçeği söylüyor. Bandı tekrardan başa sarmanın bir anlamı yok ama hani biz de aynı soruları sormak zorunda kalırız. Üstadım, güzel insan, ey Adem'in oğlu, ey Havva'nın kızı, o hocanın doğru söylediğini nereden biliyorsun sen? Bunu anlayamaz bilgisi olmayan insanlar. Gerçekten anlayamaz. Sana abuk sabuk şeyler söylemeye çalışırlar. Ya da 3-5 ayet meali ezberlediyse ya da peygamberin bir iki sözünü ezberlediyse ilgili ilgisiz onunla seni dövmeye kalkarlar. Onu sopa haline getirir.
Sana bir ton dayak atmaya kalkabilir. Hatta bazen haddini de aşabilirler. Şimdi dostlar birkaç mevzu daha vardı. O mevzuları da bu videonun içerisine derc etmek istemiştim. Fakat çok uzayacak. Şimdi de bu kadar. Belki yeni bir video paylaşımı daha yaparız. Aslında çok üzerinde durduğum ve üzerinde şu an kitap çalışması olarak da taslağını çıkarmış olduğum bir konu var. O konuyu hakkında da belki bir video paylaşımı yaparım size duyurma niyetiyle. Çünkü ben zaman zaman biliyorsunuz yazmayı çalıştığım, yazmayı düşündüğüm, hatta yazmaya devam ettiğim bazı kitapları kitap yayınlanmadan önce de sizlere tanıtımını yapıyorum. Mesela Kur'an'ı Yanlış Tanıtanlar isimli kitabım dostlar. Kitabım tamamlandı. Ondan sonra işte İslam'ın şarileri, İslam'ın hüküm koyanlar, yıllardır üzerinde çalışıyorduk. Bazı aksaklıklar olmuştu. O da tamamlandı. Hatta bir yayın evinde dostlarım. Ama işte bu Covid-19 münasebetiyle baya baya aksaklıklar oluyor dostlar. Olacak gibi. Ondan sonra işte İslam'a sokuşturulan korsan hükümler tamamlandı ama şu günlerde çok yoğun okumalar yapıyoruz. Üzerinde baya baya bir duruyoruz. Bazı kısıtlamalar, kısaltmalara gittik dostlar. Çünkü kitaplar bazıları çok kalın olacak. Yani 600-700 sayfaya tutabilecek hacimde oluyor koskoca bir ansiklopedi cildi gibi. Biz de öyle olsun istemiyoruz. Yani birkaç yüz sayfa olsun istiyoruz. Kitapları birkaç cilde mi ayırsak falan diye böyle gelgitler yaşıyoruz. Dediğim gibi yeni bir kitap çalışması üzerinde çalışıyorum. Taslağını çıkardım. Uzunca bir zamandır da düşünüyordum. Aslında benim felsefemin konusu bu dostlar. Yani gerçekten eğer bu işlerde bir akademisyen olsaydım herhalde profesörlük tezimi bu tez üzerine bina ederdim ve bu konuyla alakalı bir tez çalışması yapardım. Çünkü benim dünya felsefemin de merkezinde bu var dostlar. Bu konuyla alakalı video paylaşımını birazdan sizlere yapmayı düşünüyoruz. Şimdi karar verdik. Yapsam mı yapmasam mı diye tereddütteydim. Yapayım, siz de merak ettiniz, hem öğrenmiş olursunuz. Şimdilik bu kadar dostlar. Hoşça kalın.